Arkadaşlar hepinize merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan anlayacağınız üzere tekrar bir çekiliş videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır bunu merak eden, bekleyen arkadaşlarım vardı. Ee, ben de bir süre video çekemedim. Ben de ara vermek durumunda kaldım ama e, sanırım baharın gelmesiyle hareketlenmeye başladık tekrar. Videoların devamı gelecek. Ee, çekilişle ilgili söylemek istediğim birkaç bir şey var. Bazı arkadaşlarım hiç e, beni dinlemeden direkt aşağıya katıldım yazıyorlar. Ee, şöyle bir şey var. Spam kutusuna düşerse ben bunlara bakamıyorum, bakmıyorum. Ee, ve onlara çekilişe katılmamış oluyorlar böylelikle. Lütfen aşağıya sadece katıldım yazmayın. Benden e, görmek istediğiniz videolar ya da ne gibi videolar görmek istiyorsunuz? Ee, daha önceki çekilişte de böyle yapmıştık. Bunu yorum olarak aşağıya yazarsanız çekilişe katılmış oluyorsunuz. Ee, lütfen benden istediğiniz ve çekmemi istediğiniz, görmek istediğiniz videoları aşağıda yorum olarak benimle paylaşın. Çekilişimin e, ilk kuralı, ilk şartı bu. Aşağıya yorum olarak benden hangi videoları görmek istiyorsanız onu yazın. Tabii ki kanalıma abone olmanız gerekiyor. Bunu tekrar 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 <laughs> söylemenin bir anlamı var mı bilmiyorum. Kanalıma abone olmanız gerekiyor. Videoyu beğenir ve paylaşırsanız çok mutlu olurum. Gönderim ücretleri bana ait. Ee, şunu da söyleyeyim. Bir önceki çekilişte ve Instagram'da kim ister yaptığımda da bu benim başıma geldi. Ee, ben gönderiyorum. Gönderim ücreti bana ait fakat karşı taraf bunu gidip almıyor. Yani kendisi evde bulmuyor ya da kargo geldiğinde işte onu bulamıyor. Sonra da gidip oradan almıyor. Kargo dönüyor dolaşıyor tekrar bana geliyor. Ben tekrar bir ücret veriyorum. Tekrar gönderiyorum. Böyle anlamsız oluyor. Lütfen buna da dikkat ederseniz çok sevinirim. Başka çekilişle ilgili gönderim ücreti bana ait. Türkiye'nin her yerinden, yurt içi, yurt dışı, dünyanın her yerinden katılabilirsiniz. Başka başka söylemek istediğim şey yok herhalde. Ürünlere geçeyim ben. Ee, N Y X'ten şöyle üç parça ürün var. Az ve öz olsun, güzel olsun istedim. Çünkü kanalımda çok sık çekiliş yapıyorum. Ee, o yüzden böyle bu sefer sadece N Y X çekilişi yaptım. Bunu bana firma göndermedi biliyorsunuz. N Y X'in böyle bir şey e, vardır mutlaka, büyük bloggerlara gönderiyordur ama bana göndermedi. Bunların hepsi orijinal, faturalı. Ben kendim sizler için aldım. Ee, paketlerini açayım mı açmayayım mı bilmiyorum. Stroke of Genius aydınlatıcı paleti. Bu aslında benim de çok merak ettiğim bir palet.
Ama açmayacağım. Az çok her yerde gördünüz. Alan kişi kendisi açsın. Şöyle koruma bantları var. Alan kişi kendisi açsın istedim. O yüzden ben bunu ellemiyorum. Sonrasında Sweet Cheeks paleti. Evet, allık paleti böyle geçiyor. sekiz renk allık var içinde. Onu da açmıyorum. Bunu da gene alacak olan kişi seçsin, e, açsın kendisi. Şöyle göstereyim. Ve e, bunlarla da uyumlu olacağını düşündüğüm Soft Matte Lip Cream rujlarından ya e, mat krem rujlarından sıfır sekiz herhalde böyle geçiyor set. sıfır sekiz şöyle göstereyim. Pembe, bordo ve e, gül kurusu gibi böyle çok güzel tonları var. Yazın, kışın hiç fark etmeden kullanacağınız. E, şöyle üç palet, iki palet bir de setten oluşan bir çekiliş olacak bu. E, hediyelerim bu kadar. Başka söylemek istediğim bir şey var mı? Var mı? Var mı? Bakayım aklıma gelen bir şey. Bitiş tarihini ben aşağıya yazacağım. Ee, şöyle söyleyeyim. Daha önceki çekilişlerde biliyorsunuz çekiliş bitti, sona erdi, bitti. Yazdıktan sonra ben hepinize oturup tek tek numara veriyorum. Son yaptığım çekiliş bin iki yüz elli kişi, belki daha bile fazlaydı. Herkese oturup tek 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 numara verdim. Sonrasında e, bu numara ne, bu numara ne, bu numara ne? Yani ben Instagram'dan deli gibi mesajlar geldi. Dinleme, dinlemeyenler olduğu için e, soruyorlar sürekli. Bu kez yazıcıdan bir çıktı alıp orada numaralandırıp e, daha sonrasında kanalda yayınlamayı planlıyorum. Herkese tek tek numara vermek yerine. Çünkü bu numara ne, bu numara ne, bu numara ne, ben mi kazandım, ben iki yüz onum ben mi kazandım, şu mu bu mu? Bunlara cevap vermekten herkese veremiyorum çünkü çok fazla oluyor. Ben o gün numaralandırma yapamadım bu cevap şeylerinden dolayı. Hem Instagram'dan hem YouTube'dan sürekli yorum yazdınız. O yüzden bu kez çekilişi daha önce yaptığım gibi numaralandırma yapıp kendim öyle sadece kazananı açıklayacağım. Daha öncekilerde olduğu gibi sistemi biliyorsunuz zaten. Herkese teker teker numara verilecek ve kazanan açıklanacak. Herkese şimdiden bol şans diliyorum. Umarım e, sizin için de güzel bir ilkbahar hediyesi olur. Bir sonraki çekilişte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.